Hayırdır, problem ne Enver senin?
Küçük esnaf.
Amcalık konusunda. Tamam da bu ayaküstü konuşulmaz ki. Bunu bir akşam gelirsin. Şöyle güzel bir çikolata yaptırırsın.
Ne?
Çikolata yaptırırsın, baklava getirirsin. Biz bu işi çözeriz.
Enver Selim desene altı tane amca var. Altı tane mi?
Altı tane.
Tamam oğlum, benim yanıma gelsen.
Ee, hangisiyle çözecek bu konuyu?
Başkasını boş ver. İş benden biter. Anlaştık.
Mustafa'cığım ne haber?
Bir akşam getiriyorsun böyle baklavayı. Bu iş, bu iş, bu iş tamam yani, anlaşıldı.
Sabah sabah e,
Heh.
o <laughs> Enver Selim teşekkür et adama ya.
Teşekkür ederim.
Sor takım elbise, ayakkabı ne istiyor? He?
Ya bunları söylemeye gerek yok.
Ayakkabı mı? Ayakkabı mı takım elbise?
Takım elbise uyar ya.
Tamam tamam. De ki hangi mağazadan söyle.
Hangi mağazada?
Oğlum amca dedi kalite giyer yani, biliyorsun.
Tamam. Beymen mi istiyorsun? Sor bakalım ne?
He?
A- a-
Beymen mi istiyor?
Beymen mi istiyorsun?
amca dedin herhalde. Öyle bizde ucuza iş yok Enver Selim. <clears throat> İyi vallahi, ne olsun ya.
Ne var ne yok Hasan abi?